Şanlıurfa'nın en fazla genç nüfusuna sahip ilçesi Eyyübiye'de yapımı tamamlanan yarı, yarı olimpik yüzme havuzunda açılış için tüm hazırlıklar tamamlandı. Havalandırma, filtrasyon ve test işlemleri tamamlanan havuzda incelemelerde bulunan Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, tesisin Temmuz ayında hizmete sunulacağını açıkladı.
Eyyübiye gençliğine seçimler öncesi vaat ettiği kapalı yüzme havuzu sözünü de yerine getirmenin mutluluğu içinde bulunduklarını ifade eden Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Başkan Yardımcısı Abdullah Toprak, Meclis üyeleri Necmettin Sağlam ve Abdullah Samak ile birlikte açılışa hazır hale getirilen Eyüp Cenap Gürpınar Yüzme Havuzu'nda incelemelerde bulundu.
Yani elinden geleni de havuzda, kapalı havuzlarda hiç açmayacağız. Yani havalandırma sistemi çalışacağız. Hem aşağıda içeri gelir hem sonra yosun tutar. Yosun tuttu mu tamam, artık aşağıda ıslatma lazım olmaz.
Belli bir süreden sonra bu şeyi değiştirmek zorunda. Ya bunu
Bittikten sonra, yüzme işleri bittikten sonra adam aşağıya sonra.
Eyyübiye Belediyesi olarak durmadan, yorulmadan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Her platformda gençliği önemsediğimizi ifade ediyoruz.
Yarı olimpik standartta inşa edilen yüzme havuzunun havalandırma, filtrasyon ve test işlemleri hakkında yetkililerden bilgi alan Başkan Kuş, her platformda gençliği önemsediğimizi ifade ediyoruz dedi.
Artık yarı olimpik yüzme havuzumuz Eyyübiyeli gençlerimiz için açılışa hazır durumda. İnşallah Temmuz ayında